Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Çok değişkenli fonksiyonlara öyle bir giriş yapmıştık. Şimdi de başlayalım bakalım arkadaşlar. Derslerimize başlayalım. Ee, hemen dersin hemen başında şunu söyleyeyim. Ee, daha önceki videolarımda olduğu gibi detaylı bir çalışma yapacağım arkadaşlar. Yani daha doğrusu konunun mantığını e, çok teorisine girmeyeceğim. Kalkulus seviyesinde anlatacağım. Ee, çok iyi bir şekilde öğrenmeniz için elimden geleni yapmış olacağım ama çok örnek çözeceğim. Çünkü örneklerle çok iyi anlaşılıyor. Ee, baştan söyleyeyim bunu. Evet, çok değişkenli fonksiyon deyince artık kafamızda bir yapı oluştu. Ama bu yapıyı şimdi biraz detaylandıralım. Nasıl detaylandıralım? Öncelikle şöyle. Biz en nihayetinde ne yapacağız arkadaşlar? Çok değişkenli fonksiyonlar konusunda bir analiz yapısı kuracağız. Yani limit süreklilik sacayağı, Ergün Hoca böyle anlatıyor. Türev sacayağı ve integral sacayağı olan bir matematiksel yapı oluşturacağız. Ama bu matematiksel yapıyı neyin üzerine oluşturacağız arkadaşlar? Tabii ki fonksiyonların üzerine. Dolayısıyla aynı kalkulus birde olduğu gibi gelin diyorum başlangıçta bu fonksiyonları, yani uğraşacağım, ele alacağım, ilgileneceğim bu fonksiyonları bir tanıyalım. Nasıl tanırız? E, tanım kümesiyle tanırız, değer kümesiyle tanırız. Bir fonksiyonlara bir bakalım. Böyle farklı bilmediğimiz fonksiyonlar karşımıza falan çıkacak mı burada? Sorusuna cevap arayalım arkadaşlar bu videoda. Bakın, çok değişkenli fonksiyon deyince arkadaşlar matematik birde neydi arkadaşlar? F fonksiyonu en genel anlamda reel sayılardan reel sayılara tanımlıydı. Bir kere matematik ikiye geçtiğim zaman elimdeki yapılar ne dedim? Genel itibariyle iki değişkenli fonksiyonları alacağız dedim. Dolayısıyla iki değişkenli bir fonksiyon varsa lütfen şöyle düşünün. Mesela iki değişkenli fonksiyon bakın şu f x virgül y. Dolayısıyla alacağınız nokta artık neymiş arkadaşlar? Bir sıralı ikili. Aa, o zaman benim çalışacağım yer en genel anlamda neymiş? Reel sayı değilmiş tanım kümesinde. Neresiymiş arkadaşlar o zaman? R kareymiş. Yani ben R kareden, yani bakın x y düzleminden bir tane noktayı alacağım arkadaşlar o zaman. Demek ki tanım kümesi ya R karenin tamamı, R kare ne demek? X y düzlemi demek değil mi arkadaşlar? Ya bunun tamamı ya da bunun içinde bir D kümesi olsun, alt kümesi olsun. Ama noktalar bunun içerisinden alınacak. Peki fonksiyon tanımı neydi? Fonksiyon tanımını biliyoruz. Buradaki e, her bir elemanı ne yapacak arkadaşlar? D'deki her bir x virgül y noktasını tek bir e, ya bir fxy reel sayısına götürecek değil mi arkadaşlar? Bu şekilde tanımlanan bir kural olacaktı f fonksiyonu. E, dolayısıyla bu değişmeyecek arkadaşlar. Yani ben tanım kümesi içerisindeki bütün e, noktaları alacağım, bir yere götüreceğim. Ha, şimdi o önemli. Nereye götüreceğim ama? Yani buradaki çok değişken fonksiyonlar nasıl tanımlanıyor? Bakın gerçekten de en genel anlamda, en genel anlamda şöyle göstereyim. F R kareden R'ye tanımlanan bir fonksiyon, bir kural olarak karşıma çıkacak arkadaşlar. Bu çok önemli.
Dolayısıyla buradaki noktalar, nokta çiftlerini alacağım, reel sayılara götüreceğim. Dolayısıyla çok değişken. Hocam üç değişken olsaydı e bu sefer ne olacak? X, Y, Z düzlemindeki bir sıralı üçlüyü, uzaydaki bir noktayı alacağım. Yine ama unutma, reel sayılara götüreceğim. Eğer götürdüğünüz yer reel sayı değilse, mesela r kareye götürüyorsan bunlar artık vektörel değerli fonksiyonlar olacak. Ayrıydı. Öncesinden zaten böyle bir çalışma yapılmıştı. Bunlar tanıtılmıştı. Demek ki çok değişkenli fonksiyonlar bakın değer kümeleri reel sayı olacak. Sadece çok değişken olarak neye bakıyorum? iki değişkense düzlemden, üç değişkense uzaydan alıyorum. dört değişkense sıralı dörtlü olacak arkadaşlar. Sadece çizemeyeceğim ama bütün yapı aynı şekilde korunmuş olacak, bunu bilelim. Dolayısıyla uzatmadan tanım kümesi. Neden tanım kümesi? Heh, bu da önemli. Neden tanım kümesiyle başlıyoruz? Bir kere fonksiyonları tanıyor olmamız gerekiyor. Kalkulus birde tanım kümesiyle başlarsınız arkadaşlar fonksiyonlarda. Ama bununla alakalı sınavlarda karşınıza soru yüzde doksan çıkmaz. Bakın. Çünkü olay çok basittir. Neden? Zaten reel sayılarda çalışıyorsun. Yani adam sana şunu mu soracak? Karekök x gibi bir ifade var. Nerede tanımlı? E, lisede yapıyorduk zaten. Karekökün içi x büyük eşit sıfırsa o zaman falan filan. E zaten reel sayılardasın. Ama burada bakın karşılaşacaksınız sorularla ve ben size bir sürü örnek çözeceğim ilerleyen videolarda. Ama önce hemen tanım kümesine bakalım. D reel sayıların sıralı ikililerinin, yani R karenin bir kümesi. Yani bakın D alt küme veya eşittir R kare olsun. Düzlemde herhangi bir şekilde bir alt kümesi olsun bu düzlemin. D kümesi üzerinde tanımlı iki değişkenli bir fonksiyon. Bu küme üzerinde tanımlı bir fonksiyon. D'deki her bir x virgül y noktasını bir tane fxy reel sayısına bağlıyor arkadaşlar. Böyle bir kural diyor. Ve matematiksel olarak da bunu f D'den R'ye, ben genel anlamda yazdım, x virgül y'leri alıyor, fxy'ye gösteriyor, götürüyor. Bu şekilde tanımlıyoruz arkadaşlar. Buradaki D kümesine işte tanım kümesi diyoruz. Peki daha çok bizi, sizin karşılaşacağınız sorular tanım kümesi soruları olacak arkadaşlar. Ama haliyle bir değer kümesi de var. Değer kümesinde nasıl düşüneceğim? Bir kere değer kümesi nerede oluşacak? Reel sayılarda oluşacak. X virgül y sıralı ikililerine tekabül eden reel sayılar olmuş olacak. Bu şekilde düşünelim. Ve son şunu söylüyorum. Genelde de hani hep biz y eşittir fx yazarız ya tek değişken fonksiyonlarda. Y eşittir fx. Çok değişken yani iki değişkenli fonksiyonlarda da genel notasyon z eşittir fx virgül y şeklindedir arkadaşlar. Umarım şöyle bir giriş olmuş oldu. Şöyle bir giriş olmuş oldu. Dolayısıyla şimdi bir limit süreklilik türev integral altyapısı kuracağız ama önce fonksiyonları bir tanıyalım. Yani peki hocam hangi fonksiyonlar? Bakın bildiğiniz fonksiyonlar. Lisede gördüğünüz, liseden sonra kalkulus birde çalıştığınız aynı fonksiyonlar karşıma çıkacak. Sadece fark ne, bakın onu göstereceğim işlem yaparken. Olay şu.
İlk sorum şu. Z eşittir. Bakın x ve y'ye bağlı bir fonksiyon vermiş. Anlaşılıyor mu? Z aslında nasılmış arkadaşlar? Benim kalkulus birden farkı şu an şuymuş. X ve y'ye bağlı bir fonksiyon olarak vermiş. Soru şu. Fonksiyonun tanım kümesini bulunuz. Ama ben daha detaylı yazayım. Sonrasında bakın hemen şöyle gelir sınavlarda. Tanım kümesinin tanım kümesinin grafiğini çiziniz. Ha. Grafiğini çiziniz der arkadaşlar. Böyle yazsak daha güzel. Neden? Çünkü bir tanım kümesi bulacaksın ama nerede çalışacağını anlıyor musun? Bir, bir bak bakalım yani. Çünkü burada artık tanım kümesi nerede yer alacak arkadaşlar? R karede. Yani sen R karede bir şekil oluşturacaksın bana. Düzlemde bir şekil oluşturacaksın. Ben de anlayacağım. Gerçekten de tanım kümesini bulmuş musun, bulmamış mısın? Matematik birde böyle bir durum yoktu. Sadece reel sayılar vardı. Ama şimdi şöyle başlayalım. Arkadaşlar e, karekök fonksiyonunu nerede tanıdınız siz aslında? Lisede. E, matematik birde de anlatıldı mı tekrar? Anlatıldı. O zaman aynı matematiğin temel ilkesi değişmeyecek dediğim şey bu. Karekök fonksiyonu nasıl tanımlıdır? İçi ancak x kare eksi dört büyük eşittir sıfır iken tanımlıdır. Bakın artık köklü ifadeyi kullandım. Değil mi? Çift bir kök varsa içine ne olmak zorunda? Büyük eşit sıfır. E aynısı y kare eksi dördün ne olması gerektiğini biliyorum. Büyük eşittir sıfır. İlk yaz, yazmanızı isteyeceğim şey şurası arkadaşlar. Bu satır. Ne oldu biliyor musunuz? Bu satırı yazdığınız takdirde aslında soru çözüldü. Yani x bu, bu eşitsizliği sağlayacak, y de bu eşitsizliği sağlayacak. Bu ikisini sağlayan x ve y'ler senin tanım kümen. Aslında buldun. Ama biz şunu isteriz arkadaşlar sizden. Tamam bunu buldun ama bana bunu göster. Yani grafik dediği şey o. Sonrasındaki adımınız şu olmalı. Birincisi bakın bu adım. Bir diyelim hatta şöyle. İkinci adımınız şu olsun. Bu ifadeleri düzenlemek. Yani x ve y'yi düzenlemek. E ben buradan şunu anlıyorum. X kare büyük eşittir dört ise yani ne anlama geliyormuş bu? X, o güzel. X ya büyük eşittir ikidir. Doğru mu arkadaşlar? Veya nedir arkadaşlar? X küçük eşittir eksi ikidir. Keza aynı şekilde, keza aynı şekilde ben şuna bakalım. Y kare büyük eşittir dört ise y ya büyük eşittir ikidir arkadaşlar veya nedir arkadaşlar? Y küçük eşittir eksi ikidir. Bitti. Aslında ikinci adımım da bu. Yani ikinci adımda ne istiyormuşum ben sizden? İfadeleri düzenlemenizi. Sonrasında birleştirebiliyorsak arkadaşlar bu durumları bana tek bir e, durumda gösterin bunu. Bakın sanki böyle çok garip bir şey anlatıyormuşum gibi görmeyin arkadaşlar olayı. Hiçbir şey yapmıyorum. Sadece bildiğim matematiksel işlemlerle bana verilen şu burayı buldum ya, bitti tanım kümesi. Bunu düzenliyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum aslında. Dolayısıyla şöyle bakalım mı olaya? Şöyle bakalım mı? Şimdi x büyük eşittir iki iken hatta gelin şöyle yazalım bakın. D ile göstermiştik tanım kümesini. Domainden gelir bu da. Bakın nasıl oluşacak? Şöyle oluşacak arkadaşlar. Aslında x virgül y sıralı ikililerinden oluşuyormuş. Böyle yazmak zorunda değilsiniz. Sadece gösteriyorum. Neymiş? Hangi durum olabilir arkadaşlar? Birinci durum şu. X büyük eşittir iki olabilir değil mi? Ne olabilir? Y de büyük eşittir iki olabilir arkadaşlar. Birinci durum bu.
E ikinci durum ne olabilir arkadaşlar? Şu olabilir. Yine x virgül y ikililerinden oluşacak tanım kümesi. X büyük eşittir iki iken y ne olabilir arkadaşlar? Küçük eşit eksi iki olabilir. Oldu mu olmadı mı? Bakın bu kadar. E peki bir üçüncü durum daha var. O da nedir? X virgül y'lerden oluşuyor tanım kümeleri. X küçük eşittir eksi iki iken y büyük eşittir iki. D dört nasıl oluşabilir? X virgül y, x küçük eşittir eksi iki iken y de küçük eşit eksi iki olabilir. Yani bu dört tane durum olabilir. Hocam bunu yazdır ama ben nasıl düşüneceğim bunu? Sınavda falan sorulursa. E düşünme, böyle yazma, hiç problem değil. Yeter ki şu durumu sen gözünle canlandır. Yani x büyük eşittir iki oluyordu. X böyleyken y bu olabilir, bu olabilir. X böyleyken y bu olabilir, bu olabilir. Bu kadar. Dolayısıyla en güzel belki de yazım şekli bakın şu. Tanım kümesi burada bitti. Bir adım tık yaptım, düzelttim. Üçüncü adımda artık tam böyle şekli çizebilecek, hani e, bunu soran kişiye de alın bakın ben bunu çok iyi anladım dedirtebilecek kısmı bu şekilde yazmış oluyorsunuz. Sonrasında, sonrasında, sonrasında arkadaşlar istediği şey şu. Bitti arkadaşlar, bakın tanım kümesi bulundu, işte bu tanım kümesi. Ama muhakkak bu tür sorularda şunu verirler arkadaşlar size. Arkadaşım tamam, güzel, hoş. Güzel, hoş, bunu yazdım böyle. Ama bunu bana bir göster. Bana bunu bir göster. Yani bu düzlemde e, hangi noktaları e, kapsıyor? Bana bunu bir anlat der. O zaman da şunu yapacaksınız. Bakın nasıl kolay olacak göstereceğim hemen. Şöyle başlayalım. Ne diyordu? X virgül y'lerden oluşuyordu. X büyük eşittir iki. Yani şöyle olsun mu? X iki noktası şurası olsun arkadaşlar. Büyük eşit dediğine göre, büyük eşit dediğine göre dahilmiş bu. X büyüktür iki deseydi nokta nokta yazacaktım. Bakın çok soru çözeceğim, göstereceğim. Y büyük eşittir iki diyor. Onu da şöyle gösterelim. Bakın şöyle olsun. Burası iki, burası iki. Arkadaşlar olay şu kadar basit bakın. Diyor ki bana x'ler ikiden büyükmüş, y de ikiden büyükmüş. Üzerindeki noktalarda neymiş? Dahilmiş. Alın size tanım kümesinin olduğu. Yani bu fonksiyonun bir kere kesinlikle buradaki değerler için tanımlı. Ha ne anlama geliyor bak. Buralarda aldığın bütün nokta çiftleri bu fonksiyonu tanımlı yapar. Onu söylüyor. Peki neden böyle yazdığımızda gördünüz mü? Çok rahat bir şekilde görelim diye. Şöyle devam edelim. İkinci durum ne? X büyük eşittir iki, y küçük eşit eksi iki. E tamam. Yine maviyle çizelim. Bir de ne varmış? Y eksi ikisi varmış. Şuraya sıfır diyelim mi? Karışmasın. Hemen şöyle yazalım. Dolayısıyla şunu anlayacağım ben. X'ler büyük eşit iki, y'ler küçük eşit eksi iki. O zaman şurasıymış tanım kümesi. Bir de burada tanımlıymış. Uzatmayalım. X eksi ikiden küçük. O zaman bir de eksi ikiyi çizeceğiz. Eksi iki nerede? Şurada olmuş olsun şöyle. X eksi ikiden küçük. Y'si ikiden büyük. Biraz karıştı değil mi? Eksi iki şurası. Buradan küçük değerler. Y'nin de ikiden büyük olduğu değerler. Bakın burası. X'in eksi ikiden küçük, y'nin de eksi ikiden küçük olduğu değerler de bakın burası.
İşte şu şekil benim için önemli. Bütün neredeyse bu soruların sonunda bunu sizden ister. Yani burada yaptığın çalışmayı gerçekten de anlamış mısın? Düzlemde tanım kümesi nasıl oluşuyor? Gel bana bunu göster diye burayı sizden tartar arkadaşlar. Umarım anlaşıldı. Bundan sonrasında şöyle devam edeceğim videolara. Limit sürekliliğe geçeceğiz ama onun öncesinde e, karşılaşabileceğiniz, mesela burada böyle bir yapıyla karşılaştınız. E, hemen hemen neredeyse tüm durumları göstereceğim arkadaşlar size. Yani ters trigonometrik fonksiyon olur, ln fonksiyon olur, e, trigonometrik fonksiyon olur. Hepsini vereceğim. E, tek tek anlatacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.